Paris'teki olimpiyat açılışı dini değerleri hiçe sayarak ne amaçladı? Fransa, büyük çoğunluğu Hristiyan olan bir ülke. Hristiyanlar içinse en önemli eserlerden biri Leonardo Da Vinci'nin yapmış olduğu Son Akşam Yemeği tablosu. Paris'te yüz yıl aradan sonra düzenlenen ve iki yıldır hazırlıkları süren açılıştaysa Son Akşam Yemeği tablosu L G B T konseptiyle yeniden canlandırıldı. Yönetmen Thomas Joly her ne kadar ilham kaynağı olarak Son Akşam Yemeği'ni görmediğini söylese de iki görüntü yan yana getirildiğinde olağanüstü bir benzerlik ortaya çıkıyor. Peki olimpiyat organizasyonu ve Jolie iki yıldır hazırlıklarını yaptığı bu gösteriye gelecek tepkileri tahmin etmediler mi? Veya bunu mu istediler? Paris Olimpiyat Organizasyonu yönetmen Jolie'ye vermiş olduğu direktifte öyle bir olimpiyat açılışı yap ki tarihe geçsin demişti. Nitekim istenen elde edildi. Gösteri dünyada birçok ülke tarafından Hristiyanlığa hakaret olarak görüldü. Trump gösterinin rezalet olduğunu savunurken Elon Musk Hristiyanlığa büyük saygısızlık yapıldığını söyledi. Fransa Katolik Kilisesi dahi bu tören maalesef Hristiyanlıkla alay eden sahneleri içeriyordu. Bu durumu derin bir üzüntüyle karşılıyoruz diye bir açıklama yayınladı. Bazı özel firmalar olimpiyat oyunları için yaptıkları reklam anlaşmalarını iptal etti. Açılış görüntüleri birçok devletin resmi kanalında verilemedi. Amaçlanan şey ise çok açıktı. Olimpiyat vasıtasıyla Fransa'nın nasıl bir ülke olduğunu herkes görecekti. Fransa, herkesin her şeyi yapmakta özgür olduğunu sürekli olarak vurgulayan bir ülke. Jolie de aynı konuya gönderme yaparak konuşmasında Fransa'da sanatçılar özgür. Fransa'da olduğumuz için şanslıyız dedi. Burada akıllara gelen tek soru şu. Özgürlüğü simgelendirmek ve vurgulamak isteyen Fransa, kendi ülkesini temsil edecek koşucu Songkran Basaylı'nın başörtüsüyle olimpiyatlara katılmasını kabul etmemişken, gösteride L G B T reklamı yaparak nasıl ve kime göre bir özgürlükten bahsediyordu?